Merhaba sevgili izleyenler. Bildiğiniz üzere daha önceki videolarımızda kiracının tahliye sebepleri, kiraya verenin hangi şartlarda kiracıyı tahliye edebileceği konuları başlıklar altında incelenmişti. Kira tespit davasından bahsetmiştik. Kiracının hangi şartlarda tahliye edileceğine ilişkin videomuzu çekmiştik. Başlı sebeplerin var olması gerektiğini, bunda bu sebeplerin var olması dahilinde de kiraya verenin süresinde ve usulüne göre yapılacağı bildirimlerden sonra kiracının tahliyesini sağlayabileceği detaylı şekilde tek bir videoda izah edilmişti. Ancak bu süreçte gelen sorularda bu alt başlıkların da detaylı bir şekilde anlatılmasının uygun olacağına biz de karar verdik. Bu çerçevede bugünkü videomuzun konusu daha önce saydığımız tahliye sebeplerinden, kiraya verenin tahliye edebilme sebeplerinden ihtiyacı sebebiyle tahliye konusudur. Öncelikle belirtelim, daha öncesinde üstünden geçmiş olalım. Neydi kiraya verenin tahliye sebepleri? Yani kiracı, hatırlarsanız kiracı sözleşme bitiminden 15 gün önce, en geç 15 gün önce bir bildirimde bulunarak taşınmazı her zaman tahliye edebilir. Ancak kiraya verenin taşınmazın tahliyesini istemesi durumunda belli başlı şartların olması, bu şartları süresinde ve usulüne uygun şekilde de kiraya verenin yerine getirmiş olması gerekir. Şimdi bu sebeplerde kiraya verenin taşınmazdan kiracıyı tahliye etme sebepleri neydi? Önce üstünden geçmiş olalım. Kiracının sözleşme bedelini süresinde ödememesi, eksik ödemesi, gereği gibi ödememesi ya da hiç ödememesi. İki, kiracının bir tahliye taahhütnamesi vermiş olması. 3, sözleşmenin süresi bitmiştir. Uzama yıllarıyla beraber artık yenilenme gibi bir durum kalmamıştır. Sözleşmenin süresinin bitmesidir. 4, kiraya verenin ihtiyacı vardır. Yeni maliğin ihtiyacı vardır. Yeni maliğin ve kiracının kanunda belirtilen yakınlarının ihtiyacı vardır. Bugün bu konuyu öncelikle işleyeceğiz. Bu bir sebeptir. Huzur ve sükutu bozacak şekilde kiracı kullanıyordur. Yahut taşınmazda, son olarak da taşınmazda ciddi bir inşaat, yeniden yapılma gibi süreçler söz konusudur. Huzur ve sükutu bozmanın yanında kiracının konutu özgürlenen amaca göre kullanmaması da bir tabii ki tahliye sebebidir. Şimdi bunları da işte tek alt başlıklar halinde inceleyeceğiz. Ama bugünkü videomuzun konusu ihtiyaç nedeniyle tahliye davası. Şimdi ihtiyaç nedeniyle tahliye davası nedir? Kiraya verenin borçlar kanunu kapsamında ihtiyacının hasıl olmasıdır. Kendisinin ve kanunda sayılan kişilerin Söz konusu taşınmazı kullanılmasının zaruri olmasıdır. Kimdir bu kişiler? Öncelikle sayalım. Kiraya verenin kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu veya kanunen, yani kanunla bakması kendisine özgülenmiş kişilerin ihtiyacının olması gerekmektedir. Şimdi soru geliyor bize, diyorlar ki ya kız kardeşi taşınmaza ihtiyacı varmış. Kız kardeşinin ya da abisinin oğlu bizim evin yakınında bir okulu kazanmış, buraya gelmesi gerekiyor. Alt soy üst soya girer mi? Şimdi alt soy kişinin çocuklarıdır. Üst soyu da anne ve babasıdır. O yüzden kız kardeşim gelecek, erkek kardeşim gelecek, amcam oturacak, amcamın oğlu gelecek. Bu gibi sebepler kanunda, yani bu kişiler kanunda belirtilen kişiler olmadığı için <clears throat> bu kişilerin geleceği beyan edilerek kiraya veren kiracısının tahliyesini talep edemez. Şimdi burada ihtiyacın ne olduğunu şöyle özetlemek gerekir. Kiraya verenin ve biraz önce de belirttiğimiz gibi kişilerin gerçek, samimi ve zorunlu olarak bu taşınmazda oturuyor olması gerekir. Yani biz bunu tabii ki bir ihtar gönderdiğinizi düşünelim. Kiraya veren kiracısına ihtarı gönderiyor ve diyor ki işte benim ihtiyacım var, oturacağım. Bunun mahkemeye gittiği durumda, yani bir dava açıldığı durumunda ispat edilebilir olması gerekir. Yani ihtiyacın gerçek, samimi ve zorunlu olması gerekir. Çünkü bu incelemede karar verecek kişi hakimdir ve somut olayda hakim inceleme yaparak bu ihtiyacın gerçek ve samimi olup olmadığını tabii ki de tespit edecektir. Örneğin hava değişikliği olması gerekir. Şehir dışında bir eviniz vardır. Kiracı burayı kullanıyordur. Hastalık nedeniyle, eğitim nedeniyle, pek çok sebeplerle, yani bu somut olaya göre değişeceği için bunu çeşitlendirmek oldukça mümkün. Ancak belirttiğimiz gibi burada önemli olan ihtiyacın gerçek, samimi ve zorunlu olması. Burada Yargıtay kararlarınca dikkat edilen ve hakim tarafından baz alınan kıstas burada bu oluyor. Eğer ki kiraya verenin aynı bölgede davaya konu taşınmaza benzer nitelikte bir taşınmazı varsa burada da kiraya verenin ihtiyacının gerçek ve samimi, gerçek ve zorunlu olduğunu ispat etmesi gerekiyor. Neden bu taşınmaz değil de bu taşınmaz? Çünkü bu taşınmaz okula şu kadar daha yakın. Çünkü bu taşınmaz şu hastaneye daha yakın vesaire gibi sebeplerin gerçek, samimi ve ispat edilebilir olması gerekiyor. Bu oldukça önemli. Şimdi tabii burada bir hakkınız var ama bu dava kiracıya ihtar gönderildi, kiracı çıkmadı. Bu sefer dava açabilirsiniz tabii ki de. Davada önemli olan usulü şartlara göre tabii ki bu davaların açılması gerekiyor. Yani buradaki süreler, usul işlemler oldukça önemli. Bunlara çok dikkat ederek hareket edilmesi gerekiyor. Şimdi burada yapacağınız davayı açmakta Önemli olan kıstas şu: sözleşmenin belirli ya da belirsiz süreli olmasına göre davayı açacağınız tarih değişiyor. Şimdi belirli süreli sözleşmeyi anlatmıştık. Örneğin kira sözleşmesini siz bir yıllık imzalıyorsunuz. Kiracı 15 gün önceden bildirimde bulunmazsa bu sözleşme artık yenilenmiş bir sözleşme oluyor. Tabii ki bu yenilenme sonsuza kadar değil. Bunu da süre başlığı altında detaylı şekilde inceleyeceğiz. En fazla 10 uzama yılından sonra artık kiraya veren istediği sebeple taşınmazın tahliyesini isteyebiliyor. Bunu ayrı bir başlık olarak zaten inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle sürenin belli olduğu bir yıllık yapılan bir sözleşme olduğunu düşünelim. Örneğin 1 Ocak 2021'de yapılmış bir kira sözleşmesi 1 Ocak 2022'den itibaren bir ay içerisinde açacağınız davayla süresine uygun bir şekilde açılmış olur. Çünkü buradaki şart şudur: sözleşme bitiş tarihinden itibaren bir aydır. Süre budur. Belirli süreli sözleşmelerde sözleşme bitiş tarihinden itibaren bir ay içerisinde siz ihtiyaç sebebiyle tahliye davanızı açabilirsiniz. Belirsiz süreli olan sözleşmelerde ise artık buradaki fesih tarihleri genel hükümlere göre değerlendirilecektir. 6 aylık fesih dönemleri vardır Borçlar Kanunu'na göre. Örneğin yine aynı sözleşmenin belirsiz süreli bir sözleşme olduğunu düşünelim. Bu durumda siz 12. ayda ve Haziran ayında, yani 6 aylık periyotlarla fesih hakkına sahip olduğunuz için bu aylarda dava açabilir oluyorsunuz. Ancak bu durumda da o 6. aydan, yani 6 aylık periyotlardan en geç 3 ay önce de kiracıya dava açacağınıza dair, kiracının taşınmazı tahliye etmiş olması gerektiğine dair bir ihtarı göndermiş olmanız gerekiyor. Burada ek olarak yeni maliğin de artık bir ihtiyacı, hani siz satın aldınız, yeni maliğin ihtiyacı sebep oluyor. Sadece mevcut maliğin değil. Burada tabii ki önemli konular var. Siz taşınmazı, içerisinde kiracı olan bir taşınmazı satın aldıktan sonra bir ay içerisinde kiracıya, bakın gönderilmesi değil, tebliğ olmuş olması gerekiyor o bir ay içerisinde. Kiracıya bu taşınmazı satın aldığınızı, artık kendinizin ihtiyacı olduğunu, kendinizin veya kanunda biraz önce belirttiğimiz kişilerin ihtiyacının olduğunu belirterek sözleşmeyi feshettiğinizi ve yenilemeyeceğinizi, taşınmazdan da kiracının eğer ki, şimdi burada şöyle detaylar var. Örneğin siz 1 Ocak'ta satın aldınız. Sözleşmenin yenilenme tarihi de bir dahaki 1 Ocak'ta. Siz 6 ay süre vererek burada kiracının 6 ay sonra çıkmasını talep edebilirsiniz. Çünkü daha sözleşmenin bitmesine 12 ay var. Uygulamada bu konu çok iyi bilinmiyor. O yüzden ben bu konuya dikkat çekmek istiyorum.
Ama siz Ocak ayında aldınız taşınmazı, kira sözleşmesinin de eski malikle kiracı arasında yapılan sözleşmesinde bitiş tarihi Mart ayı, 3 ay sonra. Bu durumda işte sizin 6 ay süre vermenize gerek yok. Siz bu durumda sözleşmeyi yenilemeyeceğinizi, kiracının sözleşme tarihinde taşınmazı boşaltması gerektiğini belirterek kiracının taşınmazdan tahliye edilmesini talep edebiliyorsunuz. Bu durumda da kiracı kendisine belirtilen sürede taşınmazdan çıkmazsa verilen süre sondan itibaren bir ay içerisinde bu davayı artık açabilir oluyorsunuz. Bu da oldukça önemli. Bir de şöyle bir şey var. Siz bu sebeple taşınmazdan kiracıyı ihtar gönderdiniz. Kiracınıza dediniz ki benim ihtiyacım var, ben kullanacağım yahut işte kanunda sayılan diğer kişilerden birisi kullanacak. Kiracınız da taşınmazdan çıktı ama siz bir ay sonra başka birisine kiraya verdiniz. İşte bu durumda ne olacak? Şimdi şöyle bir şey var. Haklı bir sebep olmaksızın kiraya veren 3 yıl boyunca sizden başka bir kiracıya taşınmazı eğer kiraya verirse son kiracının ödediği kira yılında ödenmiş olan bir yıllık kira bedelinden az olmamak üzere eski kiracıya tazminat ödemek zorundadır. Siz bir başvuru yaptığınızda eski mal sahibinden ve tespit ederseniz bir başka kiracıya taşınmazı kiraladığını ve haklı bir sebep olmadığını ispat edilirse bu durum belirttiğimiz üzere son kira yılında ödenmiş olan bir yıllık kira bedelinden az olmamak üzere tazminat talep edebilir oluyorsunuz. Burada kanun az olmamak üzere der. Eğer size çok ciddi bir masraf ve maliyete sebebiyet vermişse kiraya veren, tabii ki bunu da belirterek buradaki bedel daha fazla olacak şekilde de bir tazminat davası da açabilirsiniz. Bizim bu konuyla ilgili anlatacaklarımız bunlar. İhtiyaç sebebiyle tahliye davasını özetlemek gerekirse bu başlıklar altında değerlendirebilirsiniz. Dediğimiz gibi ihtiyacın samimi, zorunlu ve ispatlanabilir olması, kanunda belirtilen kişilerin ihtiyacının olması, yeni malikseniz eğer süresinde ihtarın gönderilmiş olması yahut mevcut kira satış olmaksızın ya da alım olmaksızın mevcut kiracınızla yaptığınız sözleşmenin bitiş tarihinden belirli veya belirsiz süreli olmasına göre doğru zamanda gönderilen ihtar veya açılan dava ile bu davayı açabilir oluyorsunuz. Bizim söyleyeceklerimiz bunlar. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler dileriz.